Antep nasıl diye soruyorlar abi.
Ha, valla Antep ya insanını ben çok beğendim.
Öyle bir mesele de vardı.
Gerçekten Antepliler çok sıcakkanlıydı. Mükemmel bir enerjiyle karşıladılar. Mükemmel bir sinerjiyle bizi ağırladılar diyebilirim.
Let's go lan Antep. Bravo lan.
Yemekleri
Burak sen çok seviyorum.
Sincap gitseydi abi.
Hataylısın sen kanka.
inanılmazdı.
Ah.
Yemekleri gerçekten inanılmazdı. Baklava getirdim mi halı saha için? Getirdim kanka.
Baklava.
Getirdim. Mehtap ablayı güzel köpükle... Abi o olay... Of. Dur ya biraz
Tam sıcı moment olmuş orası.
Reddit bakalım. Reddit'e net düşmüştür zaten o. Of bu ne ya? Guys Effect. Yatak çok sıcak geldi, Şahin'i göreyim. Sus bir. Kardeş gel şu Şahin'i at çık vur. <laughs> Ya. Eray ya. Milletin telefonunu karıştıran Vıtıcın yakalanıyor 160p. Uzun zamandır tehdite girmiyorum. Böyle bir şey gördüm, uyarladım. Ne bu ya?
Ona bir biz bakalım abi öncesinde.
Davetsiz misafir hatırlatıcı. Bu ne amına koyayım?
Allah.
Banlayın şunu ya.
What is friend? Is someone that you do anything for.
Aga.
Lan.
Ferit şarap gibi lan. Gitgide yakışıklılaşıyor.
Çok doğru söyledin sen, biliyor musun? Gerçekten öyle.
Ulan elimde büyüdük karate. Telif mi? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Yok yok, o kadar çok uzun bakmadık ya. Bu şarkının da olmasın telifi ya.
Konuşuruz abi ya.
Bak ben bir alttakine koptum Ferit. Bak ben bir alttakine koptum.
<laughs>
<laughs> Böyle çıkıyorsun.
Şu ilk çıkış değil mi hoca tahtayı silmiş.
<laughs> Evet.
Bak şu.
Gömleğin önünü ilikliyor böyle.
<laughs> Mutluluk saçı. Walter White Karakaya, buna koptum ya.
<laughs> Ben de Sami'nin posta koptum ya.
Ay, Bahar Begüm Başaran, çok teşekkür ederim 1000 bitiniz için efendim. Çok sağ olun. Ya arkadaşlar bu 15 saniye 20 saniyelik şarkılardan bir şey olmaz. Bir şarkıyı böyle full dinleyince sıkıntı veya yarısını böyle dinleyince sıkıntı. Beni de şey yapmayın, diken üstünde yayın yaptırıyorsunuz bana ya. <laughs> Ya amına sikeyim, bu ne ya?
Silinmiş görsel.
Of.
Ferit'in tipi bir kes.
<laughs> True post. True post.
Yine ne izleyecek amına koyduğumu.
Harbi mi desin? <laughs>
Bu ne? Flash pick push over. Oha. Kardeşi mi bu şeyin Muj'un?
İkiziymiş abi.
O bayağı benziyor lan.
Şu hook postuna koptum ben, kırıldım abi.
<laughs>
<laughs> Yardı beni bu post.
Bir de böyle dalga mı geçiyorlar? Tam bir Pepe Garan ya.
<laughs>
Of, bunları izledik. Güzeldi. Quick bir Reddit yaptık. Sir Lupin 10 kişiye sablık hediyen için çok teşekkürler.
Keyifli Reddit ya.
Çok sağ ol efendim. Saladin 46 aydır. Tuğra Yoldaş 9 aydır. Fatih Gencer 2. ayı tier 2 sub olmuş. Phoenix is Taken 9 aydır. Surprise Victoria 49 aydır. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Herkes demek istifa abi. Şunu aç abi. Bunu izle. Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? Hayat güzel gidiyor. Dün benim için inanılmaz yorucuydu. Bak ne oldu biliyor musunuz? Pazar günü gecesi 11.30'da halı saha yaptık biz. Tamam mı? Sezonu açtık, halı saha sezonunu bu arada. Halı saha yayınları da gelecek.
Afiyet olsun.
İkinci de üçüncü de açarım halı saha yayınlarını. İlkinde açmak istemedim çünkü kondisyonlarımız zaten berbat. Hani o iğrenç şeyi de izletmek istemedim. Yani kimse koşamıyor edemiyor. Sonra halı sahadan sonra saat 1 yok 2 gibi evdeydim ben, tamam mı?
He?
Uyumaya çalışıyorum, uyuyamıyorum.
Aa.
Sabah kaçtaydı uçak lan? 8'de uçak var. Uyumaya çalışıyorum, uyuyamıyorum.
Hasiktir. Hasiktir.
Uyumayı deniyorum. Yok uyku. Gözüme uyku girmiyor. Baba en son saat böyle saat 6.
1.31.
<laughs> Tamam Seref, yükselteceğim bitrate. En son saat böyle 6.30 gibi evden çıkacaktık. Dedim ki biraz kestireyim, 5.30 gibi böyle bir sızmışım. Böyle bir saat uyudum uyumadım. Uyudum uyumadım.
Hı.
Sonra kalktık. Gittim işte. O halde Antep'e gittik.
Abi tabii akşama kadar full Antep'teydik. Döndük. Bir saat uykuyla. Benim gözler inanılmaz felç oldu. Benim pilim bitti. Bildiğin power saving moduna geçtim yani. Şöyle hiçbir şeyi anlayamıyorum, idrak edemiyorum falan.
<chuckles>
En son döndük. Gene uyuyamıyorum. Yani bayağı uyku hastalığı oldu bende yani. Neyse gece 3 gibi falan yattım. Sabah 12'ye kadar temiz bir uyudum. Ama şimdi de o maç yaptık ya, onun kas ağrısı var. Bildiğin yürüyemiyorum. Sağ ayağım felç. Uçakta kestirmeye çalıştım ama o kestirmeler böyle 15 dakikalık 10 dakikalık uyumalar yani. Biliyorsunuz uçak uyumalarını.
Ben sen o tayfayla abi uçakta uyuma zaten, net fotoğrafın çekilir. Hatırlıyorum, sen yapıyordun onu herkese.
<laughs>
Net yaparlar sana da yani.
Artık şey yapıyorum ya, şöyle uyuyorum, böyle uyuyorum.
<laughs>
Sen Antep'teyken Sinco yanına gelmedi mi Ferit?
Kaş.
Ona göre linç edeceğim Sinco'yu. Yok, gelmedi ama gelse bile şey yapamazdık ya zaten. Böyle bir araya gelemeyebilirdik yani.
Görüşemezdik abi. Hem yorgun hem
Hem çok az kaldık zaten etkinlik alanında. Bu arada izdiham vardı. Çok fazla kişi gelmişti.
Kaş.
Bir de pandemiden dolayı da çok durmak istemedik o alanda.
Evet.
Elimizden geldiğince deneylere falan katıldık. Bilime katkımızı yaptık. Çocuklara bilimi aşılamaya çalıştık elimizden geldiğince.
Bravo be.
Burada gerçekten YGA toplumuna tebrik ederim. Çok güzel eventler, çok güzel etkinlikler yapıyorlar. Genel olarak güzeldi ama. Şimdi bugün ne yapacağız? Vallahi bir Forest mı dedik ya?
Forest dedik, sonra GTA.
Chat.
Lan dedik, yoksa dedik Tabletop mu falan oradan.
GTA mı dedik sonra?
Tabletop'u
Sonra bir anda
Aa.
seçmedi.
Valorant'la karar kıldık.
Sonra 5v5 Valorant falan geldi böyle.
Yani bir anda Codenames de olabilir.
Neler dedik neler oldu.
Karar veremedik. En son yayın açayım dedim. Orada karar veririz dedim. Hollanda'da yaşamak ister miydin?
Lan araba sürsek bile zevkli dedik.
Yaşamak istemezdim yani. Şu an değil. Şu an Türkiye odaklıyım. MSG'lere 45.
Hala.
ayın kutlu olsun abi. Eyvallah. Valheim nedir abi? Valheim bitmedi mi metası ya? Ben Valheim'i oynamadım zaten, oynamam da sanmıyorum.
Ben hala Forest'ta yayını kullanıyorum oyunu.
Rafa bağımlısı abi.
<laughs> Bağımlısı.
<chuckles> Bağımlısı.
<clears throat> Rauf onun da mı bağımlısı? Rauf?
Bağımlısı abi.
<laughs>
Koç.
Şişko?
<laughs>
Şişko. Fatih Kork o ne?
Mikrofonun kapalı abi.
Aynen.
Patlar ha. Ablam mı? Oğlum bıyığı da mı görmüyorsun?
Ablam mı?
Oğlum ben bunu odaya kopmuştum ya.
Ne ablası o?
Oğlum bıyığı da mı görmüyorsun ha?
Erkek adam.
Erkeğim lan. Lan erkeğim erkeğim.
Senin de saçların uzun.
Senin de uzun. Aa önden bir de kakülü vermişsin.
Kamera.
Bastığında çıkış.
Çocuğa niye boş yapıyorsunuz abi amına koyayım?
Bir dakika, burada boşu yapan biz miyiz amına koyayım? Nasıl yani ya? Bastın mı çıkız çıkız diyor oğlum çocuk.
Sen de diyorsun senin de saçların uzan falan.
Oğlum adam Kemal'e abla diyor yani. Burada bir gariplik yok mu yani? Nasıl boş?
Fena boş dönmüş abi orada. Koş.
<laughs>
Tıknaz.
Abi oylama açabiliriz aslında. Abi benim yayınlarda genelde oylamalar dikkate alınmıyor ya.
<laughs> Ne çıksa tersine oynuyor
Yani
<laughs>
abi.
istiyorsanız yapın bu arada da.
Ama hastasına yapalım bir oylama istiyorsanız.
Bunların Rahat ablanın da bağımlısı abi.
Aranızda eğlenin.